Arkadaşlar, konuşurken farkında olmadan ve kelime dağarcığımızın yetersizliğinden dolayı ağzımıza pelesenk olmuş hem kendi sözlerimizin gücünü azaltan hem de dinleyenlerin kulağını tırmalayan öyle kelimeler kullanıyoruz ki adeta konuşmalarımızı sabote ediyoruz. Eğer siz de sözlerinizin daha etkili, güçlü ve akıcı olmasını istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve sözlerinizin gücünü geri alın. Arkadaşlar, gücünü geri alın. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olur, yorum yaparsanız sevinirim. Ve şimdi yaparsanız sevinirim. Ve şimdi bu asalak kelimeler neymiş? Birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, ilk kelimemiz atıyorum kelimesi. Ne kadar masum görünüyor değil mi? Arkadaşlar bir düşünün. Konuşurken atıyorum dediğiniz anda aslında ne diyorsunuz? Söylediklerime çok da güvenmeyin demiş oluyorsunuz. Kendi kendinizi yalancı ilan etmiş oluyorsunuz. Ben konuşuyorum ama inanmayın bana der gibi bir anlam çıkıyor ortaya. Sizi dinleyen biri o anda bu kişi ne söylediğinden emin değil diye düşünür ve sizi dinlemekten vazgeçebilir. İşte bu yüzden atıyorum kelimesiyle birlikte güven de gidiyor. Peki arkadaşlar, siz olsanız atıyorum kelimesi yerine hangi kelimeleri kullanırsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Gelelim ikinci kelimemiz olan şey kelimesine. Arkadaşlar, bu şey kelimesini o kadar çok kullanıyoruz ki hayatımızda her şeye şey diyebilecek kadar yerini almış bir kelimedir. Kelime dağarcığımızın yetersizliğinden dolayı bulamadığımız kelimelerin yerine kurtarıcı gibi şey kelimesini kullanıyoruz. Oysa şey kelimesi konuşmamızdaki boşluğu doldurmaz, aksine düşüncelerimizi eksik gösterir. Peki arkadaşlar, şey kelimesinden nasıl kurtuluruz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve ne kadar çok şey derseniz o kadar az görünürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en popüler olan aynen kelimesine. Arkadaşlar, bir arkadaşınız sizinle konuşuyor ve anlatıyor, anlatıyor. Ve cevap sırası size geliyor ve siz sadece diyorsunuz ki aynen aynen ve konu bitiyor. Aslında aynen dediğiniz anda karşınızdakinin tüm emeğini, anlatımını tek kelimeyle kapatmış oluyorsunuz. Bir de aynen ben de katılıyorum, aynen aynen ben de öyle düşünüyorum dediğimizde ise kendimize ait hiçbir düşünce sunmadan karşı tarafın yanlışına, doğrusuna katılıyorum diyoruz. Bu cevapla daha çok kendimiz olmak üzere karşı tarafı da değersizleştirmiş oluyoruz. Bu da bizi pasif bir dinleyiciye çeviriyor. Hem kendimizi hem de karşı tarafı önemsizleştiriyoruz. Oysa iletişim fikir paylaşımıyla güzelleşir, tek kelimelik onaylarla değil.
Unutmayın arkadaşlar, konuşmak bir sanattır. Kelimeler sadece ses değil, aynı zamanda karakterimizin yansımasıdır. Ne kadar az asalak kelime kullanırsak o kadar net, samimi ve güçlü görünürüz. Arkadaşlar, mesele konuşmak değil, konuşabilmeyi bilmek. Kısaca önemli olan anlatmak ve anlatmayı da doğru kelimelerle yapmak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.